Markaların logoları aslında çok basit gözükse de dikkatli bakınca bizlere bazı mesajlar veriyor. Bunları tasarlayan insanlar her yönüyle düşünüp logoyu oluşturmakta. Bazı ünlü markaların logolarına yakından baktığınızda ise gözden kaçırdığınız bazı şeyler olduğunu göreceksiniz. İşte logolardaki 12 gizli mesaj. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. 12. Pepsi. Pepsi'nin eski logosunu görüyorsunuz. Pepsi bu logoyu değiştirmek için tam 1 milyon dolar harcadı. Peki yeni logoya baktığınızda aradaki fark sizce nedir? Arnell isimli firma Pepsi'ye bu logoyu tasarlarken logo hakkında tam 27 sayfalık bir sunum hazırladı. Şirket logoyu Da Vinci şifrelerinden birisi olarak gösteriyordu. Ayrıca logo Feng Shui, Rönesans, izafiyet teorisi gibi birçok farklı konuya dayandırılarak tasarlanmıştı ve temelinde insanlar için mesajlar taşımaktaydı. 11. FedEx. FedEx dünya çapında bilinen ve logosunu pek çok yerde görebileceğiniz bir kargo şirketi. FedEx'in logosuna biraz dikkatli bakarsanız E ve X harfleri arasındaki boşluğu görebileceksiniz. Bu boşlukta bulunan ok işareti bir kargo firması için oldukça yaratıcı. Şirket bu işaretin firmaların ileri görüşlülüğünü belirtiyor. Ayrıca lojistik sektöründe bulunmalarından dolayı firmanın daima ileri gittiğini anlatmaktadır. 10. Apple. Hayatımızın içinde olan Apple'ın logosu neden ısırılmış elmadır hiç düşündünüz mü? Apple logosunun ısırılmış elma olmasının nedeni Adem ve Havva hikayesindeki ısırılmış elmaya dayanmaktadır. Aynı zamanda ilk bilgisayarların üretiminde yer alan Turing'in yediği zehirli elmaya ithafen kullanıldığı da söylenmektedir. 9. Audi. İç içe geçmiş 4 halkanın anlamı 1937'ye dayanmakta. Logo Almanya'da kurulan 4 otomobil firmasının birleşmesiyle oluşmuştur. Yani sadece Audi'nin logosu değildir. Günümüzde bu 4 firmadan sadece Audi ayakta kalmıştır. 8. NBC. NBC 1950 yıllarda ilk ürettiği renkli renkli televizyonları temsil etmesi için logosunda çeşitli renkler bulundurur. Biraz daha dikkatli bakarsanız logonun bir tavus kuşuna benzediğini görebilirsiniz. Logonun orta üst kısmında ise bir tavus kuşu kafası gözükmektedir. 7. Mercedes. 3 farklı yöne bakan logo bizlere 3 anlam ifade etmekte. Mercedes'in bu efsanevi logosu 3 farklı yöne bakıyor ve 3 anlam veriyor. Kara, deniz ve havadaki hakimiyeti ve kaliteyi simgelemekte.
6. Toyota. Toyota logosundaki bu ilk bakışta anlamadığınız semboller aslında firmanın ismini temsil etmekte. 3 halkanın oluşturduğu kombinasyondan Toyota harfleri çıkmakta. 5. McDonald's. Logodaki M harfini her gördüğünüzde size McDonald's'ın M'si olarak gelebilir. Firma da bunu doğruluyor ve logoların başka anlam ifade etmediğini belirtti. Fakat 1960'lı yıllarda şirket logosunu değiştirmek isteyince şirketteki bir tasarımcı ve psikolog olan Louise bu duruma karşı çıktı. Kadına göre logo müşterinin göz önünde bir çift dolgun göğüs algısı yaratıyordu ve bu bilinçaltına gönderilen bir mesajdı. Yani logo değişmemeliydi. Bundan kaynaklı olan kadın şirketin logosunu değiştirmemesi gerektiğini ısrarla diretmiştir. 4. Amazon. Amazon dünyanın en büyük online alışveriş sitesidir. 1996 yılında kurulan Amazon logosu gayet mantıklı tasarlanmış. Amazon logosundaki ok işareti bir gülen suratı temsil ediyor ve şirketin müşteri odaklı memnuniyet politikasını belirtiyor. Bu gülen surat şekli veren okun A harfinden Z harfine gitmesi de sitede A'dan Z'ye her şeyin bulunabileceği mesajını vermesi için yapılmış. 3. Toblerone. Toblerone oldukça popüler bir çikolata markası. Toblerone logosuna baktığınızda ayı figürünü görebilirsiniz. Bunun nedeni firmanın kökeninin İsviçre'nin Bern şehrine dayanmasıdır. Bern şehri ise aynı zamanda Ayılar şehri olarak tanınmaktadır. Firmanın çıkış noktası olan Bern şehri firmanın logosuna bu şekilde işlenmiştir. 2. Sony Vaio. Sony'nin bazı model dizüstlerine verdiği Vaio logosu oldukça yaratıcı. Logoya dikkatli baktığınızda hem analog hem de dijital sembolleri içerdiğini görebilirsiniz. Bu hem firmanın ismine uygun hem de oldukça yaratıcı olmuş. 1. Formula 1. Kısaltması F1 olan Formula 1'in logosu da oldukça yaratıcı. Logoya ilk baktığınızda F ve 1 gözünüzde canlanabilir. Ama birçok insan bunu sadece F olarak görmektedir. Fakat logodaki ortadaki beyaz noktaya dikkatli bakarsanız F harfinin yanında bir rakamını kolayca görebilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.